Yavaş, yavaş.
Şuna bak ya, elimden çekiyor abim.
Allah kahretsin sizi. Boğulacaksın. Boğulsanız da kurtulsam.
Ne oluyor lan burada? Ha? Boşan da semerini ye. Deve. Yavaş kız sen de.
Ömrümü yedi bunlar benim, ömrümü.
İyi canım, uzatma sen de. Şş. Onur. Dün para niye az geldi lan?
Para mı? Yo. Hepsini
Bana bak. Yapıştırırım şimdi. Salak mı var senin karşında lan? Ne oldu paraya?
şey otuz milyonunu Şadiye annem aldı.
Ana?
İyi gayrı be. Kocadık diye mezara girmedik ya. Benim de tedarikim var. Lazım olanım var.
Başlatma tedarikinden. Bir daha benden önce parayı birine koklatırsanız... ertesi gün işe kulaklarınız olmadan çıkarsınız ona göre. Kalkın hadi kalk kalk kız. Yeter zıkkımlandınız. Kalk.
Hadi, hadi. Hadi. Giyin şunları. Hadi. Gammaz kerata. Hemen yetiştirdin değil mi?
Ne yapayım Şadiye anne, babam...
Sus, sus. Hadi oradan salak seni. Hadi. Hadi. Ee, hey, gelin buraya akılsızlar, gelin. Alın şunları, alın. Hadi.
Bu nasıl peynir be? Kireç gibi.
Ne yapayım? Kalıbıyla yiyor sıpaların. Yetiyor mu ki? En ucuzundan alıyorum ben de.
Sucuk al şununla hadi. Doğru dürüst karnımızı doyuralım.
Pis herif.
Çok soğuk.
Soğuk ya. Biz gidiyoruz işte. Onlar da şimdi sobayı yakıp sucuk kızartırlar. Pis herif.
Biz de alalım abi.
Ne alalım?
Sucuğu.
Adam öldürür bizi duyarsa be. Deli misin?
Abimin kaç yıl kaldı?
Ne bileyim ben. Yaşıyor mu, öldü mü onu bile bilmiyoruz.
Yaşıyor. Abim yaşıyor.
Ulan amma soğuk ha.
Öyle vallahi öyle.
Kemiklerim dondu.
Dondum ben de dondum. Ulan para da yok ki bir yere gidelim.
Baksana. Bu kim burada ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Şş, kaysana biraz.
Ne lan bu tip şimdi?
Ne bileyim ya. Az müsaade etsene bize birader.
Nasıl yani?
Uza lan işte. Nasılı var mı? Uza.
Başka zaman olsaydı şu anda şuradaki çimleri size yediriyor olurdum ama şimdi olmaz. Niye biliyor musun?
Ee, niye?
Çünkü bir saat yirmi dakika önce ıslah evinden çıktım. Ve o deliğe bir daha dönmek istemiyorum.
Senin...
İyi misin? Burnum! Burnum! Ee, iyi misin? Ha?
Lanet herif.
Yapma abi ya.
Elif sen de.
Ya yapma.
Elif sen de.
Ya.
Elif sen de.
Ya.
Elif sen de.
Abi yapma dedim ya.
Elif sen de.
Ya.
Elif sen de. Babaanne!
Geldim, geldim. Allah kahretsin. Atlı mı kovalıyor size? Hadi.
Ver. Ya.
Birazını ver be.
Of.
Ya bırak.
Ben vermiyor muyum sana?
Ay, ay, ay yiyor birbirlerine
Bırak abi ya, o benim.
Ya ne olur bir parça versen
sıpaların. Ay bu yaşımdan sonra ayıp, ayıp.
Vermeyeceğim işte. Ya bırak dedim ya.
Kafam şişti
Ya
Tamam be
yani.
bırak.
anne.
Üf.
Hemen girer girmez.
Ha, git başımdan, vermeyeceğim işte.
Dakika bir gol bir yani ha.
Onu ben buldum.
versene ya.
Ben buldum onu, ver.
Ya gel.
Aa!
Neyi paylaşamıyorsunuz lan yine?
Ver.
Kes sesini. Ne bu?
Parkta buldum onu baba. Onur da istiyor.
Hmm. Al. Bık diyeni gebertirim.
Sökülün bakalım paraları. Çıkar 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 çıkar. Sökül sökül sökül. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.